1990'ların başında Sovyetler Birliği'nin dağılmasıyla Moskova, Ermenilerin eliyle Karabağ'da etnik gerilimi tırmandırdı. Uzun ve yıpratıcı savaşta Azerbaycan topraklarının yaklaşık beşte biri Ermeni işgaline uğradı. Rusya'ya ait 366. Motorize Piyade Alayı'nın desteğiyle gerçekleştirilen Hocalı Soykırımı gibi derin trajediler Azerbaycan halkının hafızasına kazındı. 30 yıl boyunca Birleşmiş Milletler kararlarına rağmen işgal sona ermedi. 2020'de Azerbaycan ordusu modern silah sistemleri, İHA teknolojisi ve başta kardeş Türkiye'nin güçlü, sarsılmaz desteğiyle 44 günlük Vatan Savaşı'nı başlattı. Sırayla kurtarılan şehir ve köylerin ardından stratejik hedef Şuşa oldu. Savaşın 42. gününde kayaların arasından sessizce ilerleyen askerler şehirde sokak sokak çatışarak Şuşa'yı Ermeni işgalinden kurtardı. 8 Kasım'da Karabağ'ın kalbi özgürlüğüne kavuştu. O gün yalnızca bir şehrin değil, bir milletin milli gururunun geri döndüğü gündü.